Merhaba, ben ÖzSaraç Etiket'ten Mustafa Özsaraç. Bugün size sağlık kuruluşlarında kullanılan etiketlerden birkaç tanesinden bahsetmek istiyorum. Hastaneler, diş poliklinikleri, sağlık ocakları, özel hastaneler. Bu kuruluşlarda genelde 30'a 60, 40'a 60, 30'a 50, 40'a 50 gibi termal etiketler kullanılır. Yapışkanlı termal etiketler kullanılır. Bunlar hastaneye gittiğiniz zaman hastaneden sıra almak için veya kan tahlili yaptırmak için etiketlerdir. Bu etiketler kısa süreli olduğu için termal olarak tercih edilmektedir. Genelde bu etiketleri biz hastanelerden özel sipariş alır ve özel üretiriz. Bazen hastaneler için lamine termal etiket de kullanılır. Lamine termal etiket daha kalıcı, daha uzun süreli olduğu için lamine termal etiket de kullanılabilir. Sağlık kuruluşları için bahsettiğim etiketler hakkında söyleyeceklerim bu kadar olup bundan sonraki videomuzda görüşmek üzere, sağlıklı günler dilerim.